Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Gereken malzemelerimiz üç adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, iki yemek kaşığı kakao, bir kabartma tozu, bir vanilya, bir su bardağı una ihtiyacımız var. Önce sıvı malzemelerimizi kabımızın içine aldık. Tarçınla birlikte bir güzel karıştırdık. Daha sonra iki yemek kaşığı kakaomuz vardı, ilave ettik. İyicene karıştırıyoruz. Kakaoyu malzememizin tamamen birbirine geçmesi gerekiyor. Ve daha sonra bir su bardağı unumuz vardı, ilave ediyoruz. Tekrardan bir güzel karıştırıyoruz, birbirine yediriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu. Bu şekilde yeterlidir. Ve kek kalıbıma bir de sıvı yağ dökerek her yerini yağlıyorum ki ben e, kek kalıbının yağlamasından yanayım. Daha kolay, daha rahatlıkla çıkıyor. yüz yetmiş derecelik fırınıma attım kekimi ve şimdi çikolatalı sosumun yapımına başlıyorum. Bir, bir buçuk su bardağı sütüm vardı. Bir su bardağı toz şekerim vardı. iki yemek kaşığı dolusu kakao, bir yemek kaşığı un, bir limon kabuğu rendesi ki limon kabuğu rendesi tercihinize bağlıdır. Aynı şekilde şeker de çok az tercihinize bağlıdır. Damak tadınıza bağlı. Kısık ateşte karıştırıyorum ve bu arada kekimi kontrol ettim. yüz yetmiş derecelik fırında kekim pişti. Çıkardım ve çikolata sosumun yapımına devam ediyorum. Orta ateşte pişirmiş olduğum çikolata sosumun içine bir yemek kaşığı margarinim vardı, ilave ettim. Pişmeye başladıktan sonra margarinimi ilave ettim ve margarin içinde eriyene kadar kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum ki margarin eridikten sonra altını kapattım. Ve şimdi kekimi servis tabağıma ters çeviriyorum. Hafif bir sağlı sollu sallarsanız kolaylıkla çıkacaktır. İnatlaştığında ortaya hafifçe bir vurduğunuzda o çıkacaktır. Endişeniz olmasın. Bir su bardağı sütüm vardı. İçine bir tatlı kaşığı şeker ilave ettim, karıştırdım. Ve bir su bardağı sütün tamamını kekimin her yerine gelecek şekilde yediriyorum. Daha yumuşak oluyor, daha lezzetli oluyor. Bu arada çikolata sosumu üzerine ilave ediyorum. Kenarlarına gelecek şekilde döküyorum. Her yerine gelecek şekilde yediriyorum. Çikolata sosum ve kekim beraber piştiği için çikolata sosum ılık bir haldeyken kekimin üzerine ilave ettim.
Ve bütün çikolata sosumuzu her yerine de yedirdik. Şimdi Hindistan cevizi ile süsünü veriyoruz ki dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ve şimdi toz antep fıstığımız vardı. Hindistan cevizinin üzerine dökerek süslemesine devam ediyoruz. Aynı şekilde meyveyle de süsleyebilirsiniz ki bu sefer bu şekilde tercih ettim. Ve görmüş olduğunuz gibi muazzam bir güzellikte ve inanılmaz bir lezzette. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle deneyin diyorum. Siz de farklı tatlılarınızı, pastalarınızı yoruma yazın. Sizin de tariflerinizden yararlanayım. Sizin de tariflerinizi yapayım büyük bir zevkle. Ve şimdi pastamdan bir dilim kopararak sizlere sunum yapıyorum. Her ne kadar yedirmesem de, her ne kadar yemeseniz de afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte, başka bir güzellikte görüşmek üzere. Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Evinizden bereket, kalbinizden güzellik eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.